Ama binalar yıkıldı yıkılacak halde. İstanbul Büyükşehir Belediyesi o binaların dönüşümü için harekete geçti. Bakırköy'de bir kooperatif sitesi kira desteği ve taşınma yardımıyla, en önemlisi de hiç borçlandırılmadan dönüştürülüyor.
Şurada görüyorsunuz deniz kumlarını betonda. Yani bu İstanbul'da nispeten e, mühendislik hizmeti almış dediğimiz yapılardan biri ama şu anda olası bir depremde ayakta kalma şansı yok.
İyi beton. İyi hissetmiyorduk tabii ki yani. Güvende hissetmiyorduk.
Şu an kiradasınız galiba, değil mi?
Şimdi kiraya geçtik, evet.
Kira desteği alıyor musunuz?
Tabii alıyoruz.
Ne kadar taksit ödeyeceksiniz yeni daireler için?
Yok, ödemeyeceğiz, hayır.
Yani herhangi bir borca girmedik.
Girmedik, hayır. Yerimiz de çok kıymetli tabii.
Arazisi kıymetli ama kendisi çürük binalar için örnek bir dönüşüm modeline imza attı İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Kira desteğiyle, taşınma yardımıyla tahliye etti, kimseyi borçlandırmadan dönüşümün sözünü verdi. Bakırköy'deki kooperatif sitesinin dönüşümü yaklaşık on beş yıldır çıkmazdaydı. Sonunda yıkımı Kiptaş yaptı.
Başardılar sonunda.
Sonunda.
<laughs> Evet.
Uzun yıldır uğraşıyormuşsunuz sanırım.
on dört yıldır. on dört yıldır.
bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç doğumluyum. altmış bir yılında gelmiştim buraya. O zaman incir ağacı vardı. O gördüğünüz asfalt çamur yoldu, yani şey yok da buralar hep tarla.
yüz yaşındaki Yunus Atalar, Bakırköy İncirli'nin incir ağaçlı haline de, Yüce Tarla Caddesi'nin tarlayken görüntüsüne de, elli altı yıl önce atılan temele ve şimdiki dönüşüme de şahitlik etmiş oldu.
Sana da amcacığım mahcup olmamak için daha çok çalışacağım.
Sağ olun.
yirmi dört ay planladık ama temel attıktan sonra biz on sekiz ayda tamamlarız diye hedefliyoruz.
Arazisi geniş olan yedi bloklu sitede elli dört daire doksan altıya çıkıyor. O dairelerden elde edilecek gelir nedeniyle de hiçbir hak sahibinden yapım maliyeti alınmayacak.
yirmi beş bin lira taşınma yardımı, daire başı da on bin lira kira yardımı yapıyoruz ve bunu tamamen bu projenin finansmanında çözdük. Bakanlıktan herhangi bir destek almadan.
bin yedi yüzü aşmış olduk değil mi? Yıktığımız bağımsız birim sayısı.
Şu anda bin sekiz yüze yaklaştık.
Dolayısıyla yirmi beş yılın aslında e, yıkım yaptıkları bağımsız birim sayısının sadece dört yılda üstüne çıkmış durumdayız.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi dönüşümde hızlanırken İstanbul'un en eski semtlerinden Bakırköy'de yaşayanlar hem sağlam binalar için hem de deprem toplanma alanları için İmamoğlu'na seslendiler.
Deprem toplanma alanımızı koruyun. Daha önce TOKİ tarafından satılan inşaat alanına otel inşaatı planlandı. İptal ettirdik. Aynı şey tekrar ediyor. Mahkeme süreci devam ediyor. Yani seçime kadar oraya girme derdindeler. Bütün ağaçlar kesildi. Orası deprem toplanma alanı.